Evet, hepinize selamlar. Şimdi bugün e, sizin bu benim kanalımı takip edenler iyi bilirler. Yeni modaliteleri paylaşıyorum, yenilikleri. Biliyorsunuz lazer tedavileri enerji modaliteleri olarak geçiyor. Yani lazeri kadında ilk önce vajinal daraltma, vajinal enfeksiyonla kullanırken vajinal kurulukta lazeri, ondan sonrasında e, idrar kaçırma, hafif tipte idrar kaçırmada falan kullanabiliyoruz. Renk açmada da kullanabiliyoruz. Ben bugün lazerle enfeksiyon ve P R P ile enfeksiyon tedavisini anlatacağım size. Şimdi lazer bir enerji modalitesi olduğu için vajene ciddi anlamda ısı veriyor ve vajen florasını değiştiriyor. Yani azalan bakteriyel seviyeyi laktobacillusları arttırdığını düşünüyorum ve dolayısıyla hasta vajinal akıntı şikayetiyle uğraşmıyor. Yani bu lazerle akıntı tedavisinde üç seans gelmeniz gereken bir işlem olup P R P'yi de yanına eklediğiniz zaman e, akıntıyla şöyle karşılaşıyorsunuz. Atıyorum her ay ayda iki kere olduğunuz akıntı üç ayda bir oluyor veya altı ayda bir oluyor. Ama akıntıyı yüzde yüz kesemezsiniz. Zaten kesmeyi de istemiyoruz. Öyle acayip bir kuruluk olmuyor. P R P'de hafif bir enjeksiyonla oluyor. Ee, içeriye servikse bir enjeksiyon yapıyorum. Kendi özel yöntemim. Yani ona herkes P R P yapıyorum diyen çıkıp da ben yapıyorum diyemez. Hastanın olabildiğince akıntısını azaltıyorum. üç hafta arayla yapılan bu yöntemle ilgili kliniği arayıp bilgi alabilirsiniz derken ben de lazeri bitiriyorum.